Merhabalar, Öykünün Mutfağı'na hoş geldiniz. Fırında kanat tarifi. 3 yemek kaşığı yoğurt, yarım çay bardağı sıvıyağ, 1 yemek kaşığı domates salçası, kekik, pul biber, tuz, köri. Baharatımızı ekliyoruz. İyice karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra kanatlarımızı içine alıyoruz. Bu şekilde üzerini streç filmiyle kapatıp 2 saat buzdolabında dinlendiriyoruz. Fırında kanadın yanına patateslerimi yapacağım. Patateslerimi bu şekilde kesiyorum. Bu kalıp yardımıyla kestim. Üzerine biraz tuz ekleyip biraz toz biber ekleyip çok az karabiber, çok az da kimyon ekleyip biraz sıvı yağımızı döküyoruz. Bu şekilde iyice karıştırıyoruz. Bütün patateslerimizin birbirine bulaşması için. Bu şekilde hazır. Dolapta dinlendirdiğim kanatlarımı çıkarttım. Tavuklarımı bu şekilde terbiyelemiştim. Yağlı kağıt serili tepsimizin içine alıyorum. Bu şekilde kanatlarımı da soslamıştım. Kanatlarımı da Patateslerimi, kanatlarımı dizdim. Patateslerimi yanına bu şekilde diziyorum. Daha önceden ısıttığım 200 derecelik fırınıma gönderiyorum. Fırında patates tavuk kanatlarımız çıktı. Servis tabağına alıyoruz. Patateslerimiz çok güzel bir şekilde pişti. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.